on dakikada neler öğreniyoruz programına hoş geldiniz.
Şimdi önümüzde birer birer kartlar var. Şimdi annem bunları okuyacak.
Yani bize soracak.
Hazır mısınız?
Evet.
Ben bir tane deyim buldum. Deyimlerle başlıyoruz. Sonra bir ara genel kültürden sorarız. Siz de bana soru sor- sorarsınız bunlardan, tamam mı? Ben neyim?
Gösterelim. Gösterelim fotoğrafımızı.
Bunu seçtim. <laughs> Okuma.
Bu işte yazıyor ilk başta.
Okuyorum. Burada ne var? Bir tane ev var, değil mi? Bir çocuk böyle ayakkabısını atıyor. Deyimi okuyorum. Unutmayın, bu gerçek anlamda değil. Tamam mı?
Evet. Ben atmam.
Papucu dama atılmak.
Papucu. Yani ayakkabını atınca taşa geliyor. Taşta papucu oluyor. Papucu
Ben buldum. Oluyor. Ve çok sinirleniyorsun. Mesela sinirden bir şey atarsın ya yere. Sonra sinirden bir şey sallarsın, atarsın onun gibi.
Biraz daha sesli.
Yani sinirden masayı sallarsın, yere bir şey atarsın. Sonra o mesela yanında ağaç var, sallarsın onu böyle sinirden. Mesela annen seni sinir etti, onu böyle anne onu böyle dönmüş gibi yaparsın ya, böyle onu böyle yaparsın işte onun gibi.
Hmm. Papucu dama atılmak mı o? Sinirden neler yapıyormuşsun annene sen? Haberimiz yok. Böyle mi yapıyorsun annene sinirden?
Ya. Mesela bir masayı sallıyor sinirden.
Tamam, öyle bir şey değil. Sinirle alakası yok.
Şöyle.
Ee,
Ben, ben bir gelip geliyorum.
Ben geleyim, ben yaparım. Ben yaparım.
o zaman durduracağız.
Hayır.
Durdurmayalım mı?
Hayır.
Tamam, devam edelim. Papucu dama atılmak.
Tamam geldim.
Okuyorum. Hazır mısınız? Artık önem verilmemek, değer görmemek anlamına gelir. Yani bu işte artık ona ihtiyaç kalmadı. Bu yüzden papucunu dama attılar. Mesela sen örnek vereyim ben.
He buldum.
Hı.
Ben örnek vereyim. Mesela bir sınavım var, onu yaptın. Öğretmen yanlış ya da doğru yaptı. Sonra koydun. Her, her zaman saklıyorsun.
Hı hı.
Sonra bir gün geldim onu buldum. Artık işime yaramıyor. Çöpe attın gitti. Öyle bir şey.
Ben biliyorum.
Hı.
Ee, mesela benim e, çok güzel bir kitabım var.
Hı hı.
Sonra sonra o çok eski oldu. Çok eski oldu. Artık beğenemedim, attım.
Atmak olarak değil de artık ilgilenmiyorsun onunla. İlgilenmeyince aa papucu dama atıldı bu kitabın diyebilirsin. Ya da mesela ben bir örnek vereyim. Ee, çok böyle iyi bir arkadaşım.
Ruj.
Ee, artık benimle ilgilenmiyor. Yeni bir arkadaş edinmiştir. Ola-, olamaz mı?
Evet, olabilir.
Hı, olabilir. Papucum dama atıldı derim mesela. Benim papucum dama atıldı. Benimle artık ilgilenmiyor. Yani papucunu dama atınca artık onunla ilgilenmiyormuşsun gibi.
Gidiyor.
Tamam mı? Şöyle, bu çok aslında eski bir
Öyle yapma.
Anne, anne ben sorabilir miyim?
gelenekmiş.
Bir tane benim böyle e, çok güzel bir çiçeğim vardı. Çok eski oldu, çok eski oldu artık.
Ya ilgilenmiyorsun artık, papucunu dama attım. Papucu dama atıldı bunun da. İlgilenmiyor kimse.
Mesela, mesela, mesela e, yeni bir, yeni bir benim koltuğum vardı.
Oyuncak. Siz çok yapıyorsunuz mesela. Crybaby istiyorum anne deyip alıp sonra başka bir bebek alınca Crybaby'nin papucu dama atılıyor değil mi?
Tamam dur dur. Ya anne, anne dur. E, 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 benim e, çok es- çok yeni bir e, şeyim var.
Bunu oynamam.
O çok eski oldu. Çok eski oldu. Artık dayanamadım papucum.
Papuç oldu.
Yani ya.
Anne, babacığım dedi.
Eskiden, şimdi ileride an-, araştırırsınız. Belki bununla alakası yok ama eskiden, çok eskiden böyle, e, iş yapanlar biraz da şöyle ihtiyacı olunca böyle papucu dama, daha doğrusu dama papuç atarlarmış ki onların böyle bir şey hatırlıyorum ben. Bir ara onu araştıralım. Nereden geldiğini öğrenelim, tamam mı?
Tamam.
Ona yardım ederlermiş ama. Belki aynı anlama gelmiyordur.
Ama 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 araştırdığımızdan sonra e, onu bilirsek arkadaşları da paylaşalım.
Tamam, unutturma, bunu araştıralım. Şimdi gösteriyorum.
Hı. Bu dilini sallıyormuş gibi. Birisiyle dalga geçiyormuş sanki.
Dili uzatmış.
Oku.
Dili tutulmak.
Böyle eh, anne hadi ben de yapayım. Şu an tutuldu.
Evet. <laughs> Şu an tutuldu işte.
Şurada demirler var ya, o, onlar
Hmm.
tutuluyor.
Sence Asya ne demek dili tutulmak?
Dili tutulmak.
Bu bir deyim. Gerçek anlamda düşünmeyin.
Herkes de
Anneciğim düşüyor ya.
herkesle birlikte karışın. Böyle dilin tutulur yaparak. Yaparak dilin tutulur.
Kim yapıyor sana öyle?
Bana göre öyle baksana.
Yapan var mı hiç etrafında kimse?
Öyle yapmış gibi.
Arkadaşın falan yapıyor mu hiç?
Ben mesela ben onun arkadaşıyım. Asya yapmak istemiyor ama mesela diyorum. Aslında ben yapıyorum.
Evet ama bununla alakası yok. Yine siz gerçek anlamda düşünüyorsunuz biraz ama evet biraz daha böyle şey yapalım. Biraz hayal gücünüzü kullanın.
Aşırı korku, coşku, sevinç, şaşkınlık gibi bir nedenle ansızın konuşamaz olmak anlamına gelir. Yani <gasps> mesela bir anda işte geliyorsun okuldan, sana bir sürpriz yapmışız. Mesela doğum günü sürprizi. Sürpriz! Dilim tutuldu, harika falan olabilir. Ya da hav diye korkuttular seni. <gasps> Bir anda konuşamıyorsun ya da dilin böyle gerçek anlamda tutulmasından bahsetmiyor tabii.
Hı.
Mesela bu örneği de vereyim, sonra siz o-, örnek vereceksiniz.
Tutuldu.
Sevil İtalya'daydı. Türkiye'ye dönmesine iki hafta vardı ama sürpriz yapıp eve geldiğinde annesinin şaşkınlıktan dili tutulmuştu. Sevil'i karşısında görünce hiçbir şey söyleyememişti. Biz, biz Hatay'a sürpriz diye gitsek dedenin dili tutulmaz mı? <gasps> Yapmaz mı?
Evet, yaparız.
Ya.
Arkadaşlar biz biz e, ya yarından sonra Hatay, yarın gidecek, sonra biz Hatay'a gidiyoruz.
Berila, Berilay, Lada,
Dondular. Belki çekebiliriz.
Oynuyorsunuz. Ha, evet, olabilir.
Yani çekebiliriz.
nenemle dedemle onlara da çıkarım.
Şimdi öğrendiniz dili tutulmak ne demek? Onunla ilgili örnek verin bakalım.
Hmm, mesela, mesela an bir kere mesela öğretmenim bugün doğum günü. Öğretmene şaka yapmak istemişler. Öğretmenim içe, içeride kavga var demişler. Öğretmen böyle korkmuş hemen gelmiş, bir bakmış doğum günü şeyi için dili tutulmuş.
Evet. Evet. Sen de bir örnek ver.
Öyle bir şey.
Mesela mesela senin doğum günün.
Hı hı.
Ee, e, ama biz sonra biz kavga ediyoruz demiş birisi. Sonra koşu koşu gelmişsin.
Ama taklit, taklit, taklit.
Bakınca dilim tutulmuş.
Biraz benzedi örnek ama olabilir.
Taklit ama taklit mı?
Mesela senin bir tane, sen çok istiyorsun köpek ya da kedi değil mi? Bir gün eve gelmişsin. Minicik sarıcık bir kedi sana kutunun içinden çıkmış. Anne! Mesela dilin tutul, dilin tutulacak sevinçten.
Dilim tutulmuş.
Değil mi?
Sen olacak mısın bana? Yapayım.
Bilmiyorum. Şimdi ben size ne sorayım bakayım, ne sorayım? Hmm, çok güzel bir şey var. Bakalım bilecek misiniz?
Bak sen yap. Çok güzel bir şey var.
Evet.
Dili tutuldu.
Yarımada.
Hı.
Bilin bakayım yarımada mı? Ada ne demek?
Ve yarım bir ada. Böyle bütün bir adaymış.
Yarım bir ada.
Kesmişler, yarım olmuş.
Ben biliyorum ya, yarım ada ne demek biliyor musun?
Kesmişler.
O, o on birazı birazı yok, birazı var. Yarım.
Ada ne demek?
O da böyle yani bir ada.
Etrafı tamamen çevresi sularla kaplı olan bir kara parçasına ada denir.
Ha?
Yani her tarafında su var.
Onu kesmişler, küçük ada olmuş.
Kes, kesemezsin kızım. Bu böyle gök yeryüzü oluşumudur. Bu artık böyle yavaş yavaş kara, mesela bazı yerler sular altında kalır. Bazı yerler yukarı çıkar, hareket eder kıtalar.
O zaman küçük bir dağ, en küçük dağ.
Hayır, dağ olmaz. Dağ dağdır. Etrafı su değildir dağın. Suyu akarsu vardır falan ama yarımada şeklinde değildir.
Peki de biz neden başlattık?
Yarımada. Şimdi ben anlatıyorum size.
Yarım.
Ada mesela yeryüzünde, dünyada dünyanın yüzde yetmişini ne oluşturuyordu? Su, değil mi?
Hayır.
Ba- dünyadaki kıtalar böyle hareket ederler. Bazen yükselirler. Bu tabii çok uzun zaman sürede olur. İşte bir öğrenmişsinizdir, heyelanlar oluyor, değil mi? Yavaş yavaş böyle hareket ettikçe bazı bölgeler suyla kaplanır. Bazı yerler yükselir.
Bazı yerler toprak altında
Ayağını oynatma.
Evet, ama şu andaki oluşumda, şu andaki oluşumda bazı yerler mesela ada şeklindedir.
kalır.
Böyle etrafı suyla tamamen kaplıdır.
Evet.
Buradan oraya yürüyerek geçemezsin. Bir, bir o bölgeden, adadan başka bir yere geçmek için, başka bir kara parçasına geçmek için su üzerinden gitmek zorundasın. Ama yarımada her tarafı sularla çevrili olan değil, bir kısmı sularla çevrili olandır. Tamam mı?
Anne, anne, anne.
Bir kısmı su, yani bir kısmı su, diğer kısmı da kara.
Evet.
Yani anne biz bir e, bir gün hani şey var, şey gibi şelale, şelale öğrenmiştik ya.
Hı hı.
Şelale de öyle gibi yukarıdan böyle aşağıya geliyor. Aşağıdan yükseliyor ya.
Hı hı. Aynen.
Yok. Böyle bir şey yok.
Ta, şelaleyi öğrendik. Evet. Şöyle yani mesela yarımada şu, şu şekilde bir ülke düşün.
Anne dur.
Buradan karaya gidiyor ama bu tarafı hepsi sularla kaplı oluyor.
Bekle, annem bir şey diyor.
Ben şimdi okuyorum.
Anne sana bir şey, sana bir şey diyeceğim.
Yalnızca
Bak mesela burası, e, burası, burası böyle e, yok.
Durma.
kara.
Yani yani bu kadar dünya, dünya bu. Ama e, içinde biz varız ya. Şimdi yarımada şöyle bir şey.
Sen anlatana kadar oha bizim gece iki bin yıl
Böyle ya dur.
Evet, biraz daha hızlı anlat kızım.
geçmiştir.
E,
Yaşlandım.
böyle böyle büyük bir şey.
Hı hı.
Böyle bak burası da bak dur.
Kara kızım, kara parçası.
Bakın burası da şey var ya.
Kıta. Okyanus, deniz, evet.
Derinlik. Derinlik var ya.
Evet.
Orası yok.
Evet.
Burası bu taraf hep sular, burada taraf yok.
Ay. Yaşlandım.
Evet, aynen öyle.
Yaşlandım.
Okuyorum.
Yaşlandım.
Ama güzelce dinleyin. Ne demek istediğimi anlayın. Hayal edin, tamam mı?
Yalnızca bir bölümünden karaya bağlı. Diğer bölümleri suyla çevrili kara parçasıdır. Kıtaların kaymasıyla oluşabilir. Dünyanın en büyük yarımadası yaklaşık üç nokta bir milyon kilometre karelik alanıyla Arap Yarımadası'dır. Arap Yarımadası. Arabistan'ın olduğu çok büyükmüş. Bakın şimdi burada göstereyim. Bu Arap Yarımadası. Burası, burası Türkiye. Ne kadar küçük değil mi? Arap, Yarım, Arap Yarımadası'nın yanında Türkiye.
Anne, anne bak şu e, bak burası burası yani sularla kaplı.
Bak kızım. Bu, burası bak sularla kaplı. Burasından karaya bağlanıyor. Bak üç tarafı sularla kaplı.
Şu kadar mı? Üç taraf.
En büyük yarımada neresiymiş?
Bir.
Bu ama ne? Neresi? En büyük yarımada, dinlememişsiniz beni.
Yarımada.
En büyük yarımada, dünyadaki en büyük yarımada hangi kıtaymış?
Osmanca.
Arap Yarımadası'ymış. Arap Yarımadası.
Babam oradan Türkiye diye bağırıyor.
<laughs>
Baba gel gel seni bir görsünler.
O zaman
Bekleyin. Ben babamı çağıracağım.
Nasıl ayıp?
bak ülkemizde Gelibolu Yarımadası varmış. Ya. O zaman hoşça kal diyelim Asya'cığım.
Hoşça kal. Asya gitti babamın yanına.
on dakikamız doldu.
Tamam anne.
Asyoş.
Şunlardan biraz sorabilir miyiz?
Hadi sor bir tane bana Asya gelene kadar.
Arkadaşlar, arkadaşlar gelene kadar soracağım anneme.
Ben seçtireyim hızlı.
Tamam seç.
Açayım yani demek istedim. Hadi. Seç seç seç.
Şunu seç.
Evet.
Böyle sayfaları var.
Kitap.
Ama bu kolaydı.
Evet bu kolay.
Yeme yeme bu kolaydı. Bu kolay.
Tamam bunu verdim.
Ama gördüm.
Hayır hayır görmedim gerçekten.
Ee, böyle bebekler oynar.
İşte benim babam.
Emzik.
Hayır. Asya bebekler oynar.
Oyuncak. Bebekler oynar Asya, bil bakayım.
Bu benim babam.
Bebekler oynar sor.
Yaslanma ama yaslanma, görünmüyor.
Tamam bebekler oynar.
Bunu da sen anlat babana.
Hepiniz sorun.
Ha, gördüler.
Bebekler oynar.
Sen anlat babana onu da.
Bebekler oynar.
Hmm, yeşildir böyle.
Turşu.
Hayır. Turşuya benzer ama turşu değildir.
Karpuz.
Baba turşu.
Böyle muz gibi şekli vardır.
Salatalık.
Acı turşu.
Kabak.
Doğru bildi.
Ee, böyle bebekler oynar.
Oyuncak.
Oyuncak değil ne?
Böyle hani bebekler böyle bir çubuk alıyor. Ona renkli renkli şeyler oluyor ya.
Abaküs. Ha, oyuncak işte ya.
Hmm, bakayım. Ne yazıyor orada? Asya okusun.
Oyuncak.
Bakın dur okumasın.
Oyuncak yazıyor.
Oyuncak.
Okumasın. Böyle arkadaşlar göstereyim arkadaşlar.
Bip.
Hmm, böyle.
Bip bip.
Tamam. Hadi bay bay yapıyorsunuz.
Dur bir tane daha soracağım.
Bye bye.
Mm, on dakikayı çoktan geçtik.
Bay bay arkadaşlar.
As
Hayır.
Bye bye.
Cemre'cim.
Soruyorum.
Bay bay.
Sor hayır soruyorum.
Bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Soruyorum.
Bye bye.
Soruyorum.
Sen sormaya devam et.
Bitti deyince bitti kızım.
Bye bye. Bye bye.
Soruyorum.
Bay bay.
Anne dur soracağım. Arkadaşlar böyle kapıları açar.
Anahtar.
Evet.
Oley.
Bye bye.
Arkadaşlar bakın.
Bay bay, görüşürüz.